Arkadaşlarım, İşçilerin kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda zamlı maaşınız, yani ikinci altı ay zammıyla yüzde on beş zammıyla, yani biliyorsunuz enflasyon oranı da artık ona göre de artık yükselmiyor maaşımız. Yoksa yükselseydi dört nokta yetmiş yedi de artı olacaktı. Bizim için şu an kayıp arkadaşlar. Bunu bir kenara bırakıyorum. Bununla ilgili zaten video yaptım. Şimdiki konumuz bizim zamlı maaş ve sosyal yardımlar. Detaylarına geçmeden önce sizden ricam arkadaşlar, emek sarf ediyoruz. Yoğun istekleriniz, taleplerinize göre video yapmaya çalışıyorum. Bundan dolayı arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizdir. Eğer ki sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolardan sonra bir, bir saat sonra falan bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bu videoda arkadaşlar az önce söylediğim gibi zamlı maaşınız ne kadar olacak? Sosyal yardımlar zamlı olarak ne kadar yükseldi? Hepsini göstereceğim. altı ay aralıkla, yani önceki yüzde kırk beş zam ile şu anki yüzde on beş zam arasında ne kadar fark oluyor? Bunu göreceğiz sizlerle birlikte arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar sosyal yardımlarına bakıyoruz. Bakın altı aylık fark. Günlük yemeğimiz arkadaşlar yedi yüz yirmi beş T L'den sekiz yüz otuz üç T L'ye yükselmiştir. Bu brüttür, onu söyleyeyim. Sosyal yardım arkadaşlar bin beş yüz doksan beş T L'den bin sekiz yüz otuz dört nokta yirmi beş T L'ye yükselmiştir. Şunu da söyleyeyim. Küçük şehir ve büyük şehir fark var arkadaşlar. Eğer ki mesela ben Zonguldak'ta yaşıyorum. İstanbul'da yaşayan arkadaşımızla aramızda bakın ne kadar fark oluyor. Büyük şehirde yaşayan bir arkadaşımız bin dört yüz seksen beş alırken bin yedi yüz sekize yükseldi. Küçük şehirde yaşayan bir arkadaşımızsa dokuz yüz doksan alırken bin yüz otuz dokuz T L'ye yükselmiştir. Bakın arada beş yüz altı yüz T L fark var yani büyük şehirde yaşıyorsanız. Bir günlük yemek ücreti arkadaşlar doksan dört nokta yirmi beş T L'ydi. Bu da yükseldi arkadaşlar. yüz sekiz nokta otuz dokuz T L'ye yükselmiştir. Bir günlük yoğurt yardımı. Şimdi arkadaşlar bu çok önemli. Bazı kurumlarda mesela var. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda yoğurt yardımı var. Ama çoğu kurumda da yok arkadaşlar. İşkur olsun, Sağlık Bakanlığı olsun. Onların da kendi e, öz başka eklem, eklenecek şeyler var. Sosyal yardımlar var. E, Milli Eğitim Bakanlığı olsun. Bu arkadaşlar eğer ki Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda çalışıyorsunuz bunu ekleyeceksiniz. yirmi iki nokta doksan dört T L'den yirmi altı nokta otuz sekiz T L'ye yükselmiştir. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir tane de tablo göstereceğim bundan sonra. O da arkadaşlar Sağlık Bakanlığı'na özeldir.
Eğer ki onu o tabloyu da görmek istiyorsanız arkadaşlar sona kadar bu tablodan sonra onu da izlemenizi tavsiye ederim. Bir yıllık hizmet zammı arkadaşlar on beş T L'den aynı yükselmemiştir. on beş T L olarak kalmıştır. Bir saat gece çalışması. Bakın gece çalışan işçi arkadaşlarım burayı iyi dinlesin. yedi nokta yetmiş üç T L'den sekiz nokta seksen dokuz T L'ye yükselmiştir. Bakın şimdi bir saat gece çalıştıysanız bakın ne kadar yükseldiğini görüyorsunuz. Bir günlük yüzde beş iş primi, yüzde altı iş primine göre bakın buraya bakın. Aralarında yüz T L fark var hala arkadaşlar. yüz, yüz on, yüz yirmi T L aralarında fark var. yüzde altı, yüzde beş, yüzde dört arasında. otuz altı nokta yirmi beş T L'den kırk bir nokta altmış dokuz T L yükselmiştir. kırk üç nokta elli T L'den elli T L yükselmiştir. yüzde altı iş primi arkadaşlar. Gazi, terör mağduru, şehit yakını arkadaşlar için otuz günlük olarak aldıkları ücret iki bin yüz yetmiş beş T L'den iki bin beş yüz bir nokta yirmi beş T L yükselmiştir. Bakın burada dört yüz T L oynuyor arkadaşlar. Giyim yardımı yüz kırk dört T L'den yüz altmış altı T L yükselmiştir. Bazı kurumlarda bu aylık olarak ödenir. Bazı kurumlarda ise toplam arkadaşlar bir yıllık ödenir. Eylül ayında ödeniyor bazı kurumlarda. Kreş yardımı net olarak altı yüz yirmi bir T L. Evlenme yardımı arkadaşlar sekiz yüz yirmi sekiz nokta seksen üç T L. Bakın dokuz yüz elli üç nokta on beş olmuştur. Doğum yardımı dört yüz on dört nokta altmış altı T L'den dört yüz yetmiş altı nokta seksen altı T L yükselmiştir. İş kazası vefatı, işçinin vefatı, yakınının vefatı. Bakın buralarda vefatlarda. Aralarda beş yüz T L oynuyor arkadaşlar. üç bin üç yüzden üç bin sekiz yüz on bire, iki bin yetmiş birden iki bin üç yüz seksen ikiye bakın uzaklaştırayım. bin iki yüz kırk üçten bin dört yüz yirmi dokuz T L yükselmiştir. Doğal afet yardımı arkadaşlar bin üç, pardon yüz üç T L'den yüz on dokuz T L yükselmiştir. Ek ödeme biliyorsunuz arkadaşlar, ek ödeme çoğu kurumda Eylül ayındadır. Milli ve Eğitim Bakanlığı'nda arkadaşlar soruyorsunuz bunu, bundan dolayı söylüyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nda arkadaşlar Temmuz ayında ödenecektir. Maaşınızla birlikte yatar. üç bin altı yüz yirmi beş T L'den dört bin yüz altmış sekiz T L'ye yükselmiştir. Şimdi Sağlık Bakanlığı'na bakalım. Bakın arkadaşlar bu Sağlık Bakanlığı'na aittir arkadaşlar. Sosyal yardımlarınız hepsi ayrı ayrı yazıyor. Farklı olanları sadece söyleyeceğim uzatmamak adına. yüzde kırk beş zamdan sonra yüzde on beş zammımızı aldık. Bunları görüyorsunuz. En düşük aylık brüt ücretimiz yirmi bir bin yedi yüz elli T L'den brüt olarak yirmi beş bin sıfır on iki T L'ye yükselmiştir. Bu brüttür arkadaşlar. yüzde yirmi yedi vergi diliminde ise en düşük arkadaşlar on sekiz, on dokuz, yirmi olacaktır.
En düşük hizmet zammı, bunu da söyledik. iki bin sekiz yüz yirmi yediden üç bin iki yüz elli bir nokta altmış üç T L'ye yükselmiştir. Sosyal yardımı söyledim arkadaşlar. Bunları söylediğim için uzatmak istemiyorum. Giyim yardımı, evlenme yardımı, doğum yardımı, kreş, çocuk, analık yardımı, ek ödeme, işe gidiş dönüşün sağlanması için bunu da söyledim. Büyükşehir, küçükşehir. Hizmet zammını da söyledim. Şunları söylediğim için arkadaşlar uzatmak istemiyorum. Bakın. Şurası önemli. Dikkatli bakmanızı istiyorum. sıfır bir sıfır yedi iki bin yirmi üç otuz bir on iki iki bin yirmi üç dönemi arasında işe giren işçi arkadaşlarım, yani bu ikinci altı ay arasında işe giren işçi arkadaşlarımızsa günlük Y M S sekiz yüz on nokta yetmiş beş T L'ye yükselecektir. Bakın sekiz yüz otuz üç T L demedim, sekiz yüz on T L. Çünkü arkadaşlar bu toplu iş sözleşmesinde yazıyor. Ona da bakabilirsiniz. Toplu iş sözleşmesinde Telegram grubunda da paylaştım. Burada da paylaşmıştım Sağlık Bakanlığı'na ait. Tüm toplu iş sözleşmelerinde hepsinde arkadaşlar ayrı ayrılıkta farklı olabilir. sekiz yüz beşten başlayan var, sekiz yüz ondan başlayan var. Bundan dolayı arkadaşlar gördüğünüz gibi bu dönem Sağlık Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlarım sekiz yüz on nokta yetmiş beş T L günlük olarak alacaklardır. Bu brüttür, onu da söyleyeyim. Burada söylemediğim başka bir şey kaldı mı ona bakayım. Meslek risk tazminatı şoförlere sekiz yüz on dokuzdan sekiz nokta on dokuzdan şoför dokuz nokta kırk ikiye yükselmiş arkadaşlar. Ambulans şoförü olarak çalışıyorsanız on altı nokta otuz dokuzdan on sekiz nokta seksen dört T L'ye yükselmiştir arkadaşlar. Bu da e, Sağlık Bakanlığı'nda çalışan işçiler için sosyal yardım, ek olarak ödenen sosyal yardım. Farklı bir sorunuz varsa arkadaşlar bu videodan bir saat sonra yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup, işçilerin kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi destekleyen işçi arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hepinize güzel günler diliyorum.